Arkadaşları tarafından seçilen arabulucu öğrenciler önce özel bir eğitime alınıyor. 3,5 aylık eğitimi tamamlayan öğrenciler arabulucu olarak akranları arasındaki sorunlara çözüm bulmaya çalışıyor.
Birbirinize ad takarak hitap etmeyeceksiniz, konuşanın sözünü kesmeyeceksiniz, herkes sırasını bekleyecek, tamam mı?
Hiç yapmadıkları bir şeyi empati yapmayı gösteririz biz onlara.
Karşı tarafı anlamamaktan kaynaklanan sorunlar olabiliyor ya da yanlış anlamadan kaynaklı sorunlar olabiliyor.
Arkadaşlar arasında şakalaşıyorduk. Arkadaşımla şakalaşırken onun kilolarıyla dalga
Sloganları şiddet yerine diyalog. Onlar barış karıncaları. İzmir Buca Aybers Hikmet Karabacak Lisesi örnek bir çalışmaya imza attı. Anlaşmazlıkları arabuluculuk ve müzakere yöntemiyle çözen okulda artık disiplin olayları yaşanmıyor.
Görüntüler bir filmden. Ancak şiddetle günlük yaşamda da karşılaşmak mümkün.
Her gün okul içinde okul dışında olsun bıçaklı yaralanmalar, kavgalar eksik olmazdı.
Polisler geliyordu okulun kapısına.
İzmir Buca'daki Aybers Hikmet Karabacak Lisesi şiddete dur diyecek bir uygulamayı başlattı.
Sizlere arabuluculuk yapacağım. Arabuluculuk iki ya da daha fazla kişinin aralarındaki anlaşmazlığı çözmek için üçüncü bir kişiden destek aldıkları bir sorun çözme yoludur.
Anlaşmazlık ve çatışmalar arabulucu öğrenciler yardımıyla uzlaşmaya dönüşüyor.
Evet, burada.